Hadi gül bakayım kızı. Gül bakayım. Anne. Bir gel bak sen ne yapmış. Ne yapmış? Oha lesti koro Siz ne yapıyordunuz ya? O böyle yapınca. Kapat bir de video çekin Kapat! Kapat! Anne! Eltim grupta paylaşıyorlar. Vay diyor el nasıl yıkanır diyor. Bilmem ne diyor. Vay kız dedim daha öğrenemedin mi dedim. El nasıl yıkanacağını. Dugaş dedim ben şuna dedim bir video atayım da dedim. Görsün dedim eller nasıl yunuyor dedim. Şöyle her yerini yıkayacağım. Temizlik de mi yetmiyor be ellerin nasıl yıkanacağını bilmiyorsun. He. Bak kızım eller böyle yıkanır. Eltime, görümceme herkes öğretecek. Temizlik imandan gelir. Biz babamızın evinde böyle gördük. iş mi görmediniz? Anne sana iş mi bir şey खुश <classic> <laughs> <laughs> Beni bakın lan, cavrun ilikle. Kaç gündür yırtılıp duruyor burada ben, dışarı çıkman, evde kalın Firuz var diye. Bok görmüş sinek gibi altlayıp duruyoruz dışarılara. Firuz var, korona kapacaksınız. Başımıza iş açacaksınız. Jandarmalar dışarıda görürse götümüzü kesecek bak benden demesi. Muhtarlık olarak köyümüze 200 kilo kolonya aldık. Elinizi yüzümüzü silip durun. Fazla koklamayın, kafa yapar, bir de sizle uğraşmayın sonra. Bir ihtiyacınız olursa beni arayın, getireceğim söz. Fazla öpüşüp koklaşmayın, virüs var, virüs. Allah'a emanet olun, sağlıcakla kalın.